Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere dört Ekim haftasından bahsetmek istiyorum. Bizi neler bekliyor, nasıl bir haftaya giriş yapıyoruz? Ee, bir önceki videoda biraz <laughs> bahsettiğim üzere bir soğuk algınlığı yaşıyorum. Kusura bakmayın, şimdiden sesim çok iyi çıkmıyor. Şimdiden e, ses tonu yüzünden verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum. Daha tam iyileşemedim. Ama yine de bir şekilde bu haftalık videoyu çekmem gerektiğini düşünerek zar zor e, sizler için çekmek istedim. E, şimdi dört Ekim'de haftaya Ay Başak Burcu'nda ve balzamik fazla başlıyoruz. Dolayısıyla bir şeyleri artık bitirmek, tamamlamak adına daha titiz, daha çalışkan ve daha düzenli olacağız Başak Burcu sayesinde. Sadece kafada biraz takıntı yapmamaya özen gösterelim ama onun yerinde, onun yanı sıra bitirmeye çalıştığımız işlere yoğunlaşmak ayın balzamik fazı sayesinde daha kolay olacaktır. Yani aslında dört Ekim haftası hayatındaki yarım kalan ya da işte neredeyse bitti bitecek dediğin çalışmaları bitir dediği bir haftaya giriş yapıyoruz. E, ama Merkür'ün retro oluşu nedeniyle bir ileri iki geri hareketler e, çok mümkün. Şimdi Başak'la başladığımız için yöneticisi Merkür ve konumu çok önemli böyle bir durumda. Merkür'ün de retro ol- olması haliyle yer yer kararsızlıklar ve dengeyi yitirmeye sebep olabilir. Merkür-Jüpiter üçgeni var pazartesi günü. Bu sayede birçok kaynaktan bilgi toplayabiliriz, yardım alabiliriz. Sesimizi büyük kitlelere duyurmak daha kolay olacaktır. Her iki gezegenin de retrodayken hem Merkür'ün hem Jüpiter'in birbiriyle üçgen açıda oluşu bize diyor ki eskiden beri gündeminde yer alan konuları, işleri ya da kaçırdığın fırsatları yeniden ele alma zamanı bu hafta. Ee, günün ikinci yarısında ayın Uranüs'te olan bir dost açısı var. Bu sayede daha yaratıcı fikirler keşfedebiliriz ya da sürpriz haberler alarak şaşırabiliriz aslında. Akşam saatlerinde ise Ay Neptün karşıtlığı etkisi altına girmeye başlıyoruz. E, bu da her duyduğumuza inanmamakta, kanma ve kandırılmalara karşı da dikkatli olmakta fayda var diyor bize gökyüzü. Yanılgılar ve hayal kırıklıkları adına lütfen her gördüğümüze inanmayalım, biraz daha sorgulayalım. Asparagas haberde fazlasıyla yayılabilir açıkçası. Salı gününe geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'nda ilerlerken Plüton'la bir e, <clears throat> dost açı yapacak. O dost açı sayesinde güne daha iradeli, azimli ve kararlı başlayacağız. O Plüton'un tuttuğunu koparan, bize güç veren, irade sağlayan açısıyla beraber özellikle zorlu işler varsa ertelediğiniz ya da kaçındığınız işleri e, Salı ilk gününün ilk yarısını alabiliriz. E, ilerleyen saatlerde ise Ay ile Venüs'ün bir sekstil açısı var ki bu da çok iyi. E, bu aslında şöyle bir şey, sivri köşelerimizi yontmak, daha sevecen hareket edebiliriz. İlişkilerde takıntı yapmaktan uzak durarak ilerlemek mümkün olabilir. Ee, Başak'ın takıntılı yanıyla Akreb'in böyle kıskanç ve kısıtlayıcı tavrını karanlık sevgiliye dönüştürmeden ilişkileri yönetelim ve lütfen yıpratmayalım derim. Ee, akabinde ise saat on bir kırk yedi ile on beş kırk bir e, suları arasında ay boşlukta olacak.
Bu saat aralığında özellikle sabah başlattığımız işleri tamamlamakta fayda var. Ayın on beş kırk birden itibaren özellikle Terazi burcuna geçiş yapmasıyla beraber yeni ayın etkisi altına girmeye başlıyoruz. Haliyle ilişkiler, empati, adalet duygusu, hak ve hukuk konuları daha çok gündemimizde yer alacak ve haftanın geri kalanında bu etkisini sürdürüyor olacak. Terazi burcunda şimdi dört tane gezegenin birden yer alması özellikle ilişki ve adalet konularının daha çok baskın olmasına sebep olurken bu konularda dengeleri korumak zor olabilir Merkür'ün de retro olması sebebiyle. Bir de ayın artık iyiden iyiye karanlığa büründüğünü ve korumasının da zaten en aza indiğini göz önünde bulundurursak bağışıklığa, sahtekarlıklara, hırsızlıklara ve aldatılmalara karşı dikkatli olmakta fayda var. Öte yandan Mars Uranus yüz elliliği gerçekleşiyor. Bu da görülmez kazalar, dikkatsizlikler, yanıklar ve ani hava değişiklikleri iklim olaylarındaki şaşırtıcı durumlara işaret ediyor. Aklınızda bulunsun derim. Çarşamba gününe geldiğimizde ise haftanın en önemli olaylarından başını çeken aslında Terazi yeni ayı gerçekleşiyor olacak. Saat on dört sıfır dört sularında anın haritasında Oğlak Burcu yükseliyor olacak ve biz bunun etkilerini her ne kadar öğleden sonra olsa da sabah saatlerinden itibaren zaten etkisi altına girmeye başlıyor olacağız. Vücut biraz daha direnç olarak düşük olabilir, enerji biraz daha az olabilir. O nedenle bizi çok yormayacak, dinlendirecek <coughs> ve hatta dediğim gibi daha böyle yarım kalmaya yüz tutmuş işleri daha böyle bitirmek, son rötuşları yapmak gibi işler adına daha elverişli olacaktır. <coughs> Bu şekilde ilerleyebiliriz. Şimdi anın haritasında Oğlak Burcu yükselmekte olup Satürn'ün de hava elementi olan Kova Burcu'nda yeni aya üçgen açıda olması hava olaylarına, işte havadan yayılabilecek zehirlere, hastalıklara, işte yer yer savaş rüzgarlarına, Terazinin yöneticisi olan Venüs'ün ise zararda olduğu Akrep Burcu'nun son derecelerinde oluşu yeni ay esnasında özellikle ilişkilerde krizlere yol açabilir. Zaten terazi yeni ayı ilişkiler, adalet ve hukuki konularla alakalı eski gündemlerin Merkür'ün retro olmasından mütevellit yeniden gündeme geleceğini ve bizim bunları konuşacağımıza işaret ediyor. Ee, çok detaya girmeyeyim ben, çarşamba gününü uzatmayayım çünkü e, terazi yeni ay ile alakalı detaylı bir video sizlere çekmeye çalışacağım. Allah izin verirse eğer. Ee, yani özetle aslında şunu söylüyor bu yeni ay, biraz Marsiyen bir yeni ay çünkü Mars terazide, zararda ve yeni ayla kavuşumda çok yakın. Burada ilişkiler ve adalet konularında evlilik, ortaklık birçok şey kopma noktasına gelebilir. Artık tahammül edemeyebiliriz. Bazı şeyler sonlanmaya başlayabilir. Yeni ay her ne kadar başlangıçlar olarak anılsa da e, buradaki Merkür'ün retro olmasından sebep e, ve Venüs'ün de zor bir derecede olması ve zararda olduğu Akrep Burcu'nda olmasından mütevellit aslında biraz e, bitirmeye yönelik, hayatımızdaki sorunları ayıklamaya yönelik bir yeni ay olacağını düşünüyorum. Ee, tabii ki her zorlu şeyin çok kolay olmayacağı gibi Marsiyen bir yeni ay olmasından dolayı da biraz canımız acıyabilir. Ee, savaş rüzgarları esebilir dünya çapında da. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi bunlarla alakalı bir video çekeceğim. Ee, eskiye yönelik defterleri açmak, hesaplaşmak ve kapatmak daha doğru olacaktır. Yeni ayın aslında ana teması bu arkadaşlar. Perşembe gününe geldiğimizde Ay Terazi burcunda yolculuğuna devam ederken sabah saatlerinde Jüpiter ile olan bir uyumlu açısı sayesinde güne daha pozitif başlayabiliriz. Dolayısıyla güne erken uyanmak ve işleri başlatmakta fayda var. Çünkü Ay durağan pozisyonda olan Plüton'la kare yaparak saat sıfır sekiz sıfır dörtten itibaren boşluğa girecek. Dolayısıyla tavırlarımıza, ağzımızdan çıkacak sözlere ve hareketlerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü boşluk esnasındaki on yedi yirmi ikiye kadar neredeyse tüm gün boşlukta olacak. Kırıcı, yıkıcı, eleştirinin dozunun abartmadan konuşacağımız diyaloglara özen gösterelim. Çünkü ay boşluğa girmeden önce hangi gezegenle nasıl açı yapıyorsa o boşluk kısmında da o tarz olaylar bizi bekliyor ya da işte moralimiz o şekilde ilerleyecek anlamına gelir astrolojide. Şimdi burada S bir Plüton tehlikeli olduğu için, yani gezegenler duran pozisyondayken ne yapacağını kestiremeyebiliriz. Vereceği zararları kestiremeyebiliriz. O nedenle her şekilde riskleri hesaplamak gerekiyor. Bu biraz zor oluyor açıkçası. Burada da tabii ki hani Ay Plüto karesi çok kolay bir durum değil. O nedenle saat sıfır sekiz sıfır dörtten on yedi yirmi ikiye kadar ağzımızdan çıkanlara, ruh halimize, tavırlarımıza ve bilhassa manipülasyonlara gelmemeye özen gösterelim diyorum. Ee, öte yandan e, Ay da boşluktayken, şimdi biliyorsunuz Ay Terazi burcundayken boşluğa giriyor. Yöneticisi Venüs. Venüs'e bakıyoruz. Venüs ne yapıyor bu esnada diye. Saat on dört yirmi birden itibaren Yay burcuna geçiş yapıyor yöneticisi Venüs. Ee, burada işte aşk, ilişkiler, parasal konular, sevme şeklimizi ifade ettiği için Venüs Yay burcundayken biraz daha böyle savurgan, maymun iştahlı, daldan dala atlamayı seven, flörtöz, akrepteki tutkunun yerine daha çok arkadaş canlısı olmak, bir şeyleri öğrenmek, kültürel konuları daha çok araştırmaya yönelik bir Venüs olarak ilerleyeceği için böyle daha maceracı, hevesli ve özgür ruhlu bir tavır takınacağız ilişkilerde. Kısıtlanmak istemeyeceğiz. Bize kısıt, bizi kısıtlayanlara yol verebiliriz. Venüs yaydayken biraz çapkınlık enerjisi, flörtözlük yaygın olabilir. Ona dikkat edelim. Parasal konulardaysa fazla iyimserlik ve savurganlık kaybettirebilir Venüs'ün yay seyahatindeyken. Günün diğer bir önemli açısıysa Ee, Güneş Mars kavuşumu, Terazi burcunun on dört derecesinde meydana gelecek olan bu kavuşum bizi sabırsız, agresif, e, tahammülsüz ve öfkeli olmaya zorlayabilir bizi. Biz aslında bunu e, yeni ayda da hissediyoruz ama e, gerçek kavuşumu Perşembe ve Cuma çok böyle damarlarımızda hissediyor olacağız arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, burada biraz daha böyle dediğim gibi sabırsızlık yaratabilir, e, böyle agresyon fazla artabilir, tahammül seviyemiz çok azalabilir. Özellikle de ikili ilişkilerde daha dikkatli ve dengeli olmak zor olabilir. Ama hani dengeli olalım çünkü dengeyi kaybedersek e, pireyi deve yapar ve dönüşü olmayan sözler sarf edip karşımızdaki kişiyi kaybedebiliriz. Ona dikkat edelim. Bağışıklık ve ateşli hastalıklar adına da <coughs> temkinli olmakta yarar var. Ay saat on yedi yirmi ikiden itibaren zararda olduğu Akrep Burcu'na geçiş yapacak. E, krizler, parasal konular ve kuşkuculuk, kıskançlık daha çok gündemimizde yer alabilir iki buçuk gün boyunca. Cuma gününe geçtiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda uyanacağız. Sabah saatlerinde Ay'ın Satürn'le olan bir kare açısı var. Bu da kısıtlanmalara, iş akışının aksamasına ve duygusal engellere neden olabilir. Huzursuz ve gergin bir ruh haliyle güne başlayabiliriz. Ee, ne yapılabilir ee, bunu biraz daha sağaltmak adına? Akrep su burcu biliyorsunuz, su grubunda. Dolayısıyla ne yapılabilir? Bol bol su tüketeceğiz. Hafif beslenebileceğiz elimizden geldiğince ve detoks yapabilirsek ki çok iyi olur. Bu bedeni rahatlatacaktır. Çünkü boşaltım sistemi Ay Akrep'teyken daha aktif olduğu için Güneş Mars kavuşumu da bizi etkiliyorken zaten bir agresyon yüksek. Yani kırmızı eti biraz daha az tüketsek, daha bitkisel beslensek sanki çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Cuma, cumartesi daha faydalı olabilir. Çünkü Güneş Mars kavuşumu Cuma da çok etkin. Bu da bizde şimdi şöyle bir durum daha var. Yani Güneş Mars kavuşumu yetmiyormuş gibi Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken Uranüs'le de öğleden sonra karşıt açıda olacak. İşte bu çok riskli bir açı. E, bu ne demek? Sinirlerimizi biraz daha yıpratacaktır. Üzerimize oynanabilir. Özellikle şaşırtıcı haberler, öfke patlamaları, diplomasi krizleri, ülkeler arası zıtlaşmalar meydana gelebilir Cuma günü. Güç çekişmeleri, savaş rüzgarlarının esmesi ve parti içi ayrılıklar gibi konularda gündeme gelebilir. E, o da dikkat çekiyor. Özellikle muhalefet Türkiye'de. Sağlık açısındansa dediğim gibi ateşli hastalıklar, baş yaralanmaları, migren atakları, ağır sporlar yapmayalım. Spor sakatlanmalarına da sebebiyet verebilir ayrıca. Dünya çapındaysa yangın, patlamalar, doğal afetler yaşanabilir. Mümkün olduğunca sakin, sabırlı ve kalabalıklara karışmadan günü tamamlamakta fayda var diyorum. <coughs> Cuma biraz riskli arkadaşlar. Araba kullanırken de çok dikkat edelim. Mekanik arızalanmalar, işte fren, şanzıman problemleri vesaire olabilir Cuma günü. Ee, ev kazaları, evde olanlar için ev kazaları, trafikte olanlar için e, tahammülün biraz daha az olmasından dolayı saçma sapan kişilerle trafikte dalaşabiliriz ya da araç arıza verebilir. Çünkü Ay Uranüs karşıtlığında da böyle sürpriz, hiç beklenmedik bir durum gerçekleşebileceği için hani orada da dikkatli olalım derim. Yani önemli işlerinizi, çok böyle kilit işleri Cuma'ya almayın. Yani bunu öneriyorum açıkçası. Cumartesi günde geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda yolculuğuna devam ederken Jüpiter'le karesi var. Bu da abartılara sebebiyet verebilir. Herhangi bir olayı büyütmek, problemleri balon haline getirmek ve krizleri de büyütmek gibi riskler var. E, iştah artışları ve büyük beklentiler adına gerçekçi olmakta aslında fayda var. Yani duygusal yeme bozuklukları tetiklenebilir demek istiyorum özetle. Ayın Plüton'la sekstil açısı var. Bu da bekleyen zorlu işler adına kolları sıvamamıza yardımcı olacak. Dönüştürmek istediğimiz yönlerimizi törpüleyebilir, bütçe yapabilir ve iradeli hareket edebiliriz bu sayede. E, sonrasında ise ay sıfır dokuz sıfır altı ile on sekiz yirmi dört neredeyse tüm gün boşlukta olacak. Neyse ki cumartesi bu sefer dinlenebiliriz. Yarım kalan işleri tamamlayabiliriz. O işte neden güne erken başlayalım diyorum. Çünkü dokuzdan itibaren neredeyse boşluğa gireceği için buradaki Ay Plüton sekstili sayesinde işte yazlıkları kaldırmak, kışlıkları çıkarmak, şöyle bir detaylı temizlik yapmak, güç isteyen işleri ele almak, rafları değiştirmek gibi böyle hani hızlana, hızlandırabilir bizi bu, bu şey, bu açı. Boşluktayken de hani bu tarz efor isteyen işleri de çok rahat ele alabiliriz arkadaşlar. Ve işte bir muhasebe yapabiliriz. Ne harcamışız, ne kadar paramız kalmış, hani sermaye nedir, bir şeye yatırım yapacaksak onları toparlayabiliriz. Ay Plüton'da parasal konularda da destek verecektir. Çünkü her ikisinde klasik yöneticisi Akrep. Ve Ay da Akrep'te olduğu için e, bütçe yapmak adına aslında iyidir. Ben niye birden hızlandıysam şu an onu da anlayamadım. <laughs> Ee, akşam saat on sekiz yirmi dört itibariyle e, Yay burcuna geçiş yapacak Ay. E, böylece biraz daha iyimser, neşeli, hayattan keyif almak isteyen, e, daha sportif, cana yakın bir ruh halinde olacağız. E, dolayısıyla daha motive olacağız, hareketleniyor olacağız. E, sosyalleşmek ve eğlenmek isteyeceğiz. Akşam saat on dokuz sıfır yediden itibaren ise Güneş retro olan Merkür'le kavuşacak. Inferior kavuşum diyoruz biz buna, iç kavuşum. Yani cazimi değil, deklinasyon olarak, çünkü çok mümkün değil. <laughs> O nedenle geçmiş anılar, nostalji, eski resimler, eski yazılar, e, yapılamayanlar, işler aklımıza gelebilir. Eski defterler böyle aklımıza gelebilir biraz. Yapamadıklarımızı ya da yanlış yaptıklarımızı ortaya çıkarabilir. Bunlarla ilgili tamamlanma, tamamlama kararı alabiliriz bu sayede.
Ayın da Venüs'le olan yakınlığı var. Özellikle duygusal ilişkiler, geçmişte yapılan hatalar ya da alınan ahlar gibi konularda helallik alma isteğini ortaya çıkarabilir. Lütfen karma yaratmayalım. Çünkü Venüs Güney Ay düğümüyle kavuştuğu zaman özellikle ahlaki değerleri sorgulamak, birilerini ayıplamak bizde karma yaratabilir. Kınadığımız başımıza gelebilir. O nedenle kimseyi yargılamayalım. En basitinden televizyonda izlediğimiz bir şey dahi olabilir. O nedenle biraz daha ağzımızdan çıkanlara dikkat edersek bizim için daha hayırlı olacaktır. Pazar gününe geldiğimizde ise Ay Yay burcunda yolculuğuna devam ederken Satürn ve Kiron'la dost açıları var. Bu da bize güne oldukça motive uyandıracak. Satürn S dediğimiz pozisyona özellikle pazar günü gelerek Ay'la da kontağının olması karmik olay ve durumlarda dikkatli olunması adına bizi uyarıyor. Pazar günü alınan kararlar ya da yapılan hareketleri geri dönüşü olunmaz durumlar yaratabilir. Oralarda biraz daha dikkat edelim çünkü Satürn S. Ee, Pazar günü özellikle Venüs'ün de Güney Ay düğümüyle kavuşumu tam böyle derecesi derecesinde gerçekleşiyor olacağından dolayı dediğim gibi karma yaratmamak adına gökyüzü bizi iki kez uyarıyor olacak. Satürn de S olduğu için aman diyeyim, ağzımızdan çıkan böyle mıh gibi kalır yukarıda ve e, o bize kendini gerçekleştirmeden bize veda etmez. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, başka akşam üzeri ayın güneşle olan dost açısı sayesinde enerjiler daha rahat akacak. İşte sosyalleşmek, eğlenmek, ilişkilerde empati yapmak ve yapıcı olmak adına daha kolay olabilir. Haftanın yorgunluğunu atmak adına sosyalleşmek ya da doğada spor yapmak bizi deşarj ettirebilir ki iyidir. Ayın hem Mars hem de Merkür'le olan dost açıları akşamın daha rahat akacağını ve kendimizi daha iyi ifade edebileceğimize işaret ediyor. Ee, ben şey diyorum da derdini söylemeyen derman bulamaz e, hesabı içimizi dökelim, anlatalım ki e, yüklerimizden kurtulalım, güzel fikirler alalım. E, bizim göremediğimiz bir şeyi karşı taraf görüp bize aynalık edebilir diyorum. Buradaki ayın Mars ve Merkür olan dost açısı bu şekilde kullanılabilir arkadaşlar. Spor da yapabiliriz, doğada da yürüyüşler yapabiliriz. E, hangisi size hitap ediyorsa onu seçebilirsiniz. Evet, sesim kısılmadan bitirdim şükür. E, <coughs> Biraz daha düzelebilirsem eğer yeni ay videosunu çekmeye çalışacağım. Hazırladım zaten, biraz bahsettim çarşamba günü meydana gelecek olan terazi yeni ayından. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur şu halime rağmen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu hafta sinirlerinize nasıl diyeyim? Melisa çayları mı içersiniz, pasiflora mı kullanırsınız artık? Rezene mi tüketirsiniz? Sizi rahatlatacak şeyleri e, deneyin ki böyle sinirleri alınmış et gibi kendinizi bu hafta götürebilirseniz eğer e, hem karma yaratmamış olursunuz, e, hem kazadan beladan görülmez kazalardan korunmuş olursunuz, hem de karşı tarafın kalbini kırmazsınız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu yeni ayda ilişkilere dikkat edin derim. Hoşça kalın.